Altay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Altay.
İyi ki doğmuşlar.
Evet.
Dur daha pastayı at, al hayatım şeyler üstünden.
Aşkım.
Heh.
Şunu şöyle bir çeksene.
Pastayı mı?
Bunlar yeniliyor sanırım. Onlar bazıları yeniliyor bazıları yenmiyor.
Tamam.
Bir de onu çek. Onu
Ben bir kere yemiştim.
Altay'ınkini de koy. Onu
Şimdi bunu koy.
Ben bir kere yemiştim tadı gibiydi.
onu ücretli vereceğim.
Telefonunu al istersen oradan.
Tabii. Tabii. Ticaret.
Evet. Tamam.
Şimdi bizlerle de bir çekelim mi analarıyla?
Evet çekilelim.
Tabii.
Efe.
Anaları. Anası burada.
Anaları.
Fotoğraf zamanı ver.
Analar. Ay o olmaz ama bu giymiş topuklu ayakkabı.
Evet ya.
Aa ben çok şey oldum.
İyi de çık.
Vereyim ben sana.
Sep şeyin üstüne çık sen.
Topukları vereyim.
O zaman getir.
Topukları vereyim mi? Gel dur.
Vallahi dur kız bence dur ayağım vardı kaldırım kaldım tamam.
Çek.
Allah.
Öyle çekmek var. Bak biraz yüksel ha.
Evet çekiyorum.
Dur bize çekeceğiz bekleyin.
Efe bakın buraya.
Bozmayın.
Tamam.
Bekleyin durun. Efe'yle çek Efe'yle.
Bozmayın.
Bozmayın.
Gamze ile Aykut Cahit
Kızlar.
O Eylül.
Hı hı. Hadi Altay Doğukan.
Anne yanmış.
Bir şey olmaz. Efe'cim oturur musun? Tamam.
Hadi sizler de gelin şimdi.
Hadi siz de geçin.
Kuzenler gelsin.
Hediyeyi açalım mı?
Teyzeler gelsin.
Teyzeler geçsin.
Kuzenler başka var mı?
Teyzeler gelsin dedim değil mi? Doğru.
Benim arkadaşım nerede?
Ceren geçsene sen de Ceren.
Dur bir dakika ya.
Geç.
Ondan biz de kendimiz böyle çekelim. Yani otursanız oraya.
Geç sen de. Sen de geç.
İlayda.
Bir dakika ama
İyi de
Hadi. Hadi bakın bakalım. Herkes baksın böyle. Buraya bakın.
Bayıl sen de çek.
Buraya bak, buraya bak. Kız Çaki. Buraya bak. Kız.
Kızıma çekildi
Düşersin ama Eylül.
Eylül hadi Eylül.
Bakın.
Bak tamam demiyor demiyor.
Tamam.
Fotoğraflara çıkacak.
Tamam büyüdü. Ç- Ben onu çektim zaten bir tane.
Eylül.
Kıyamam.
Dur bir ya. Çok kalın çıktım Allah'ım ya.
Tamam bir dakika çekiyorum.
Eylül.
Ne o? Neyi sana gösteriyor
Eylül baksana.
Tamam şimdi arka tarafa yaklaşıyorum.
aslında?
Şeref tribününe durun.
Kızım sana güzel.
Vay. Maskeli dörtler. Tamam.
O da bir şey baba.
Süper.
Şimdi dedeler gelsin.
Evet.
Şimdi gençler gelsin.
Büyük reisler gelsin bakalım. Hadi bakalım.
Hadi. Benim arkadaşım
Reisler.
Baba bir dakika çek.
Ha bir dakika dur.
Bu da kaldırıyor kendini.
Hadi. Bakın bakalım. Çok güzel. Bozmayın. Bozmayın. Bir daha alıyorum. Tamamdır.
Zayıf çektim.
Hallettim ben sen merak etme.
Şöyle beni bir oğlumla çeksene be.
Bak Efe.
Bozma.
Seninki niye poz vermiyor?
Onlar gözükmüyor zaten.
Ama doğum gününde küsülmez ki.
Ay evet. Aşkım.
Evet.
Ay ben İki kaynanayı çek bakayım.
Bir geleyim.
Çekelim. Bozmayın. Bozmayın. Bozma. Heh, tamam.
Gelsin amcamlar babamlar.
Hadi bakalım.
Gel. Eylül bak teyzen sana ne almış.
Ama düzgün dur tamam mı?
Bitiyor ya 5 dakika oluyor bir daha başlatayım değil mi? Tamam.
Tamam hı hı.
Evet bak şimdi.
Pastasını şöyle çeksene.
Hı?
Pastasını.
Otur bak resim çekecek şimdi otur anneanne.
Karanlık olmuş pastalar.
Tamam şimdi şey fotoğraf çekin sonra.
Hadi bir tane daha çekelim. Tamam dur Eylül dur.
Ay ben açacağım. Ay evet.
Evet. Hazır mıyız? Tamam mı herkes?
Gelsene Sümit annesi gel.
Onlar
Git sen de.
Aytül geç sen de.
E sen kapatırsın komple. Ben tamam da.
Dur o zaman ben de gidiyorum.
Sen de git.
Ay ben şu çocukların arasına durayım bari ne yapayım?
Kim kaldı?
Anne geleyim mi? Gel gel.
Git git hadi git. Şey Doğukan geçin hadi.
Siz de gelsenize. Barış sen Barış sen de gel.
Böyle hep beraber çekelim ya.
Geçin ne kadar.
Hadi bakalım.
Barış sen de gelsene.
Barış gel sen bırak onu gel.
Ha?
Gel bırak onlar atar bize gel sen gel.
Evet İlayda sen de gel.
Bunu kim şey yapacak?
Ver bana.
Tamam.
Geç. Geç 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 geç. Hadi bakalım.
Herkes gelsin tabii.
Evet çekiyorum.
Benim kocaman olacak.
Bozmayın.